Herkese merhaba. Burger Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek seviyesi 0.5327 bölgesi. Buradaki kanal birinci kademe alım için şu an için uygun bir seviye ve buradaki kırılımda oldukça pozitif bir harekettir. Önemli bir bölgenin üzerinde şu an fiyatlanıyor. Gitmesi muhtemel kolay hedef şu anki seviyesinden ölçtüğümüzde %18'lik hala bence kolay bir hedefi var. O da 0.7589 kanalı diyebilirim. Bu kanal üzerine çıktıktan sonra pozitif olacaktır. Kırılımla beraber risk almayı sevenler varsa, ki ben öyle değilim. Ben her zaman için retest hareketi beklerim. Buradaki kırılım yine pozitif yansıyacaktır ve bu kanal üzerinde tek bir bölgeyi ben takip ederdim. O da 1.7180 bölgesi kolay hedef olarak görülüyor. Bu kanal üzerinde ana satış bölgesi ise 2.0580 olarak mutlaka takip edilmeli. Ne kadarlık bir kardan bahsediyorum? %116 ve %158'lik karları bize gösteriyor. Pozitif durumdan bahsettim ama ne olursa olsun kripto piyasasındayız ve olumsuz durumdan da bahsetmem gerekiyor ki o da 0.5327 kanalı 0.48 bu bölge oldu ki Burger Coin'i tutamadı. O zaman bence mutlaka bakiye ayrılması gereken seviye 0.3450 0.28 kanalı. Burası şu an için Burger'ın dip seviyesi konumunda, sakın gelmez demeyelim. Biz tedbirli olarak devam edelim ki en azından olumlu bir durum olduğunda da kaçırmamış olacağız. Olumsuz bir durum olduğunda da yine güzel bir yerden maliyetlenip süreci takip edebileceğiz. 28 altına inerse 0.28 altına o zaman negatif olacaktır. Dikkatli olmakta fayda var. Düşüşler derinleşebilir. 2.0580 üzerine attıktan sonraki burası şu an orta uzun vadede ilk önemli direnç bölgesi. 2.0580 üzerinde kolay hedef 2.91 olarak takip etmek gerekiyor. %42'lik kar sunmuş olacak. Ana satış bölgesi ise bu kanal üzerinde bence her defasında %116'lık kar sunan 2.49 bence gönül rahatlığıyla takip edilebilir. Zaten benim orta uzun vadede şu an için Burger Coin'de boğa piyasasına olmamıza rağmen ilk etapta takip edilmesi gereken maksimum seviye olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunun üzerine çıkabilir ama uzun vade tutacak olanlar varsa bile en azından 4.49'da yatırım tavsiyesi değildir ama illaki bir kar almakta fayda vardır diye düşünüyorum. Şu an için Burger Coin ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.